Ne olacağımızı merak ediyorum. Hadi. Hadi. Merak ediyorum. Aha, aradığım şey işte. Aradığım şey imposter. Imposter.
Sen katil misin?
Evet, ben katilim. <laughs> İmpostor olduğuma çok sevindim abi.
Hadi yayındasın, ona göre konuş.
Peki. Arkadaşlar ben şunu keseyim bir. Tamam. Şimdi kapana saklanacağım abi. Abi kapana saklandığımı görmesinler. Şuraya gideyim sonra. Arkadaşlar. <laughs> Çok kolay işimiz bizim ya. Dur bekle, şimdi oraya gitti. Aha. Onlar gördüler şimdi. İyidir. Güzel. Benim kapana saklandığımı görmediler arkadaşlar. Çok güzel. Yani iki tane kişi katil şu anda. Çok heyecanlıyım. Yani kendime inanamıyorum. Gerçekten arkadaşlar yani. Anlamadığım bir şey var burada. Kime oy vereceğiz? Kimden şüpheleniyoruz? Söyleyeyim mi? Kendimden şüphelenmiyorum. Şundan şüpheleniyorum ben. İşte maviden şüpheleniyorum. Ama arkadaşlar sessiz olun, ben katilim. Size yanlış söyledim. Yani böyle bir şey işte arkadaşlar yani. Yani öyle işte yani falan filan diyelim yani. Ne göndermişler? Was imposters. Imposter diyelim yani. Bıdı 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 bıdı. Gönderdik. Abi gönderelim şunu. Ay şimdi yanmıştı. Hayır hayır. Hayır, benim impostor değilim ben. Ben impostor değilim. Ben impostor değilim. Size. Oh ya Resulallah. Neyse tamam. Bizim artık gitmemiz lazım. Aha sabah otobüs çalışıyor. Şöyle kapatalım. Sabah otobüs çalışıyor. İyi. Tamam, kapıları kapatan birisi var. O da benim. Benim arkadaşlar. Benim işte bu kadar. <laughs> Yani çocuklar işte ya.
Arkadaşlar buraya yani imposter biz olduk ya. Eğer bir dahaki seferde imposter olursak seni git şakacı derler, uzaya atlarlar beni. Attılar. Ama ben Sabokoto'yu çalıştıracağım. Ve Sabokoto ile kapıyı kapatacağım. Kapatacağım işte kapıları. Ne olmuş ki? Kapatsam ne olacak? Kapatsam ne olacak ya? Aramızda impostor var. Şurada gördüğünüz gibi. Arada şurada imposter var. Ve beni gönderdiniz uzaya. Anlamıyorum sizi. Sizi gidi 300'ler. 300'ler dediğime bakmayın yani. Sizi gidi canavarlar demek istedim. Canavarlar derken sidet. You doing? Are you saying? No, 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 no. Where, what is that? Yani işte yani böyle şey. Jeff'in kapısını kapatalım. Şuraya sabogoda çalıştıralım. Aramızda impostor var. Madem impostor var, o zaman biz de camları kapatırız. Ve kapatırız. Ne olmuş ki? Bak oranın kapısı şimdi açıldı. Siz daha bilmiyorsunuz benim neler yapacağımı. Benim neler yapacağımı siz bilmiyorsunuz daha. Siz gidi, siz gidi hepsi. Siz kazandınız. Ben bir impostor olayım. İmpostor olayım. Sizin hepinizi bitireceğim. Bu kadar hızlı bitireceğim sizi. Seni de bitireceğim. İlk önce bir öldüren kimse onu yumruklayacağım. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Arkadaşlar oyun başlıyor. Sizi rahatsız etmeyeyim. Yani rahatsız etmiyorum da. Neyse. Şşş. Arkadaşlar şöyle gidelim. Şuradan gidelim. Keşke daha önceden yani şey yapsaydık. Kart görevini yerine getirseydik. Hatta getirelim şimdi. Olur. Getiririz. Kaç açıkta. Report. Kim öldüğünü iyi biliyorum. Kim öldürdü? Kim öldürdüyse onu bıçaklarım. Bir dahaki bölüme. Sen öldürdün. Sen öldürdün. Sen öldürdün. Bro.
Arkadaşlar ben konuşmayı unutmuşum ya. Yani işte öylesine geziyoruz. Bir şeyler yapıyoruz falan filan işte. Yani bildiğiniz gibi falan filan işte falan filan işte görevler falan filan. Yani kart görevini bile geçiremiyoruz. Yani skinları da giyemiyoruz. Görevi iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor dostum?
Sen nasıl? Dostum şu görevi yapar mısın?
Oo.
Kart görevini.
Kart görevi ama biz şu anda oyun dışı olduğumuz için kart görevi işe yaramayacaktır.
Hayır kart yok. Kart orada.
Aa, kartı çıkartmamız lazım.
Çıkartın.
İşte. Oh, kabul etmiyor.
Yavaş yap. Çok yavaş.
Ya. Hayır, başaramadık dostum. Bu şu anda olmuyor.
Olması lazım.
Oh.
Birazdan birisinin olması lazım ha. Işıkları katil kapattı.
Hadi devam et.
Hiçbir şey göremiyorum. Ha?
Katil kim?
Burası mı? Yok burası mı? Ya, hiçbir yer göremiyorum. Burası mı? Burası mı? Neresi ya? Göremiyorum. Duvara çarpıyorum. Aa kafam. Aa bura.
Dikkat et, biraz dikkat et.
Aa.
Oo.
Ya abiciğim.
Oo. Oo.
Yani.
Bu bir felaket.
Felaket.